Ay Nehir, Oğuz çok yakışıklı çocuk.
Anne, deme öyle. O benim sadece arkadaşım.
Bu kadar yakışıklı çocuktan arkadaş olmaz. Sevgili olur, eş olur. Hı? Niye erken gitti ki çok üzüldüm. Şöyle birkaç lokma bir şeyler hazırlar, akşam yemeğini beraber yerdik. Sinan da bir sürü erzak almış.
Anne nedir bu Sinan meselesi söyler misin?
Ah.
Selam. Gelin de biraz konuşalım. Yıllardır beklediğim fırsat sonunda bugün karşıma geldi benim. Yani sonunda sahip olduğum yetenekleri fark eden başarılı bir iş adamı yanına aldı.
Uzatma Sinan, sadede gel.
Benim sözümü kesme Nehir. Ya ben kariyerimin dönüm noktasındayım ve benim çok dikkatli olmam gerekiyor. Tamam mı? Yani benim lütfen böyle kafamı gereksiz şeylerle meşgul etmeyin. Çok rica ediyorum sizden ya. Ya ben zaten istediğim yerlere falan geleyim, ben kardeşlerimi de alacağım yanıma.
Bir dakika, bir dakika. Sen kimi yanına alıyorsun? Hı? Kimmiş bu yetenek avcısı iş adamı?
Sencer Aytekin.
Nehir.
Anne, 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 anne dur.
Anne.
Anne sakin ol. Gel, gel, gel otur. Gel.
İyi misin?
Alo. Var mı bir gelişme?
Abi, kadın yaşıyor galiba. Bir bilgi aldım ama teyit edemedim.
Yüz yüze konuşalım.
Bilgileri alıp geleceğim.
Evet, bugün başladım işe.
Bana bak. Senin ne işin var o şirkette? Ben o şirketten ayrıldım.
Ya kıskançlık yapma Nehir. Ya bir kere seninle konumlarımız bile aynı değil bizim.
Anlamıyor musun? Ayrıldım diyorum. Yeni bir şirket kurduk, bilmiyor musun?
Nehir, sen benim kariyerime engel mi olmak istiyorsun? He? Bunu senin istediğin. Anne, görüyorsun değil mi kızını? Her yerde böyle ailem ailem diye gezer, ondan sonra bana yaptığına bak.
Tamam, tamam, tamam Nehir. Tamam Sinan.
Yok ya, ben hakikaten duymak istemiyorum bunları daha fazla. Bak. Bak sana şunu söylüyorum. Sen eğer gerçekten bu aileye değer veriyorsan benim yanımda olursun bana karşı çıkacağına. Tamam mı? Ya bu bizim ileride ailemizin işi olacak ya. Biz ne kadar güzel şeyler yapacağız hep beraber. Hem Sencer Bey on numara beş yıldız bir adam ya. Bu akşam da ikimizi yemeğe bekliyor seninle.
Ne yemeği? Benim saçmalama, yemekte falan ne işim var?
Sinan sen o yemeğe yalnız git oğlum en iyisi.
Yok ya. Ben hakikaten şu anda anlıyorum yani. Siz ikiniz de benim yükselmemi falan istemiyorsunuz. Vallahi bak şu an bunu fark ettim yani. Ya bana iş bul iş bul diye benim beynimi yediniz günlerce. Ne oldu şimdi iş bulduk köstek oluyorsunuz he? Ne oldu şimdi? Bak sana son kez söylüyorum. Sencer Bey bu akşam ikimizi de yemeğe bekliyor.
Gitmiyorum ben yemeğe falan.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Eğer beni düşünüyorsan o yemeğe gelirsin.